İbo? Ay ne olur kapatma. İbo kapatma İbo. İbo?
Ben geç aradım farkındayım ama online olduğunu görünce uyandırmadım değil mi?
Yok yok. Ayaktaydım ben de öyle takılıyordum. Sen işte misin hala?
Evet, yani akşam ameliyat vardı. Ya Minnoş Hanım'ın ayılmasını bekliyoruz.
Aa, iyi olacak mı?
Olsun diye buradayım.
Şanslı kız. Yani ben de öyle isterdim. Yani ameliyat olsaydım. Doktorum başımda dursun. Ben uyanana kadar diye. Geçen günkü köpek nasıl oldu ya? Araba çarpan.
Ya kurtardık bacağını. Ya gücünü toplasın, ikinci ameliyat olacak. Ya görmek ister misin?
Rahatsız etmeyeyim.
Yani biraz şefkat herkese iyi gelir.
Tamam.
Bu da son hastamız Cengo.
Onun nesi var?
Midesinden 42 numara erkek çorabı çıkardım. İkinci kez.
Şaşkın. Yiyecek başka bir şey bulamadın mı? Çok geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
İbo, bu arada sen neden aramıştın?
Ha, kedi pansiyonu için sipariş ettiğim malzemeleri getirdiler akşam. Nasıl yapalım diye aradım seni. Yani şirkete mi göndereyim yoksa yaptığımız mekana mı gidecek?
Şöyle yapalım. Ben sabah bir araç ayarlayayım. O şekilde gelip alalım senden, olur mu?
Yani tamam, ben buradayım zaten.
O zaman sonra görüşürüz. Kolay gelsin.
İyi geceler Ayda.
Bye.
Nasıl? Ya çok tatlı kız değil mi? Dayıcım gel böyle, gel böyle, topla gel, topla gel, öyle giremezsin. Vay, milim ölçekte girdi dayıma bak be. Ayda?
Günaydın.
Ya sen niye zahmet ettin? Ya ben birini yollarsın diye düşünmüştüm.
Yok canım, ne zahmeti. Araç bendeydi, geldim işte.
De bu araç, ya acelesi yoktu şirketin araçları doluysa. Ya ben lazım olur diye öyle erkenden haber vereyim dedim.
Tamam, sorun yok. Geldim işte.
Ya tatlı falan çok zahmet oldu böyle.
Yok canım, ne zahmeti. Hem kahvaltı aradan çıkmış olur dedim. Hem turta bizim kafeden harika yaparız.
Araç da oradan mı?
Evet.
Ya Ayda ne yaptın? Ya bilseydim hiç haber vermezdim. Hayır, araba ayarlar ben teslim ederdim ev neresiyse. Ya senin geleceğini hiç düşünmedim ben. Ya çok ters oldu böyle, hiç olmadı.
O zaman şöyle yapalım. Malzemeleri araca yükleyelim, vakit kaybetmeyelim hiç. Turtayı da artık müşterilerine yediririz.
Dur, dur, dur. Nereye? Ya niye kızdın şimdi?
Niye kızayım canım? Yani belli ki senin işin var. Alıkoymayayım ben seni. Rahatsız ettim, kusura bakma.
Ya olabilir mi öyle bir şey? Sen gel. Hep gel. Ya istersen hiç gitme. Ya ben sen yoruldun cinsinden öyle bir şey yaptım. Of, bak Ayda toparlayamıyorum. Uykusuzum da biraz. Şu getirdiğin tatlıya dalıp bir şekerim yükseltsek. Çay mı kahve mi? Yani çayım taze ama kahvem de var. Kahve insanı mısın? Çay, kahve <laughs> hangisi?
Sen pek sabah insanı değilsin galiba.
Sonunda beni anlayan biri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.